Eyübe teyze merhabalar. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok geçmiş olsun. Çok bir şey değil ama bunu kabul buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah kabul etsin.
Allah sıkıntılarınızı gidersin. Yardımcınız olsun. Vefat edenleriniz varsa yakınlarınıza mekanları cennet olsun. İnşallah biz buradan çıkana kadar, normal konutlara geçene kadar hep yanınızda olmaya çalışacağız. İmkanlar dahilinde. Çok bir şey değil, farkındayız ama karınca kararınca en azından yarar bir yaranıza bir merhem olmaya çalışıyoruz.
Bir deprem çok ağır bir şey.
Ağır bir imtihan. Çok ağır bir imtihan.
Çok.
Tarifsiz.
Düşün, düşünmek istemiyoruz.
Tarifsiz. Heh, heh, ağır bir imtihan.
Düşünürsek
Evet. Ama ama şu var. Biz ahirete inanmışız.
Allah'ımıza o ne demek?
Ölüme inanmışız, iman etmişiz.
Ne demek yavrum, ne demek?
Yani Eyüp Aleyhisselam'ın başına gelenleri siz bizden daha iyi bilirsiniz.
Ben yarım saat şeyin altından çıkamadım.
Tabii ki.
Hazreti Eyüp Aleyhisselam peygamberimizin başına neler gelmiş.
Tabii ki. Evet.
Hastalıklarla imtihan olmuş, yoklukla imtihan olmuş.
Evet, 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 evet.
Yani öyle imtihanlar var ki, o yüzden tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Bunun da farkındayız.
Tabii ki. Size de yük olmak, eziyet etmek
Olur mu? Asla, asla,
Estağfurullah. Biz zevkle size hizmet ediyoruz.
hani istemiyoruz.
asla. Olur mu? Olur mu?
Benim öksüzlerim var. Kızımı kaybettim. Üç tane yani evliydi. Birinin kocası öldü, biri ayrıldı. Şu üstümde yük çok.
Allah yardımcınız.
Allah kolaylaştırsın.
He, bu hastalığıma da
Necip abi.
Uğraşıyor.
Allah şifa
Necip abi.
he,
versin. Allah şifa versin.
O abinin telefonunu al.
Şafi veren, şifa veren Allah'tır.
Allah kurban.
E, ama yük olma meselesini bir daha söylemeyin.
Onu unut teyze, onu unut.
Olur mu?
Biz size zevkle hizmet ediyoruz. Bütün haklarınız size helaldir.
Yani biz mahcup oluyoruz. Biz mahcup oluyoruz.
Tamam mı?
Biz biz mahcup oluyoruz.
Yok, yok yavrum, sağ olun.
Olur mu? Hiç hiç asla böyle bir şey düşünmeyeceksin.
Yok. Bin şükür olsun, bin şükür.